Selamun aleyküm.
Selamlar herkese dostlarım. Ben Foxie. Uzun zamandır aranızda yoktum. Uzun zamandır aranızda değildim. En son attığım video Garden of Banban videosundan sonra uzun bir süre video gelmedi. Hatta şöyle şu an en son attığım videoyu ne zaman hangi tarihte atmışım bir bakayım telefondan. Ki üzerinden bayağı bir zaman geçti. Hemen YouTube'u açtım. Abi en son attığımız videoyu 2 ay önce atmışız. 2 aydır piyasada yoktuk. Neden? Arkadaşlar yaz tatili geldi biliyorsunuz. Ben de artık YouTube'dan birazcık uzaklaşmak istiyordum. Dedim ki o zaman birazcık bırakayım YouTube'u yani. Bir iki aycık kadar YouTube'la ilgili hiçbir şey video çekmekle uğraşmadım. Kanalla gram uğraşmadım. Yani birkaç profil fotoğrafını falan değiştirdim, isim falan değiştirdim o kadar. Bir de niye bu 2 ayda ben boş mu durdum zannetmeyin. Şu son 1-2 haftada bayağı bir video yaptım arkadaşlar. Bir sürü taslaklar yaptım, yeni videolar yaptım. Bakar mısınız kaç tane yeni oyunlar ekledim. GTA 5, Clash of Clans, Granny, FR Legends, Solar Smash, Internet Cafe Simulator, Poppy Playtime, Doggy Delivers. Ya çok fazla oyun indirdim arkadaşlar. American Truck Simulator. Bayağı bir uğraştım. Tabi bu videoların neredeyse %80'i 90'ı montajsız bir şekilde bekliyor. Onları daha montajlayacağım, editleyeceğim ve doğru kanala göndereceğim. Bugün arkadaşlar oynayacağımız oyun Internet Cafe Simulator 2. Bu oyunu ben Enes Batur NDNG kanalında gördüm. Kendisine de buradan selamlar olsun. Tabi duyarsa. Bugün bu oyunu oynayacağız. Bu oyun zaten Enes Batur'un videosunu görmüşsünüzdür. Ben birçok program kullandığım için ve Google Play Games'te de bayağı program açık olduğu için görüntü kalitemiz birazcık düşük olacak ve donmalar kasmalar da olabilir. Çünkü 8 GB RAM'im var ve bu bana neredeyse artık yetmiyor ve ekran kartım da olmadığı için şunu söyleyeyim size, donmalar falan birazcık olacak, kusuruma bakmayın. Bir de birazcık hastayım şu son 3 gündür. İyileşemedim. Bugün kendimi birazcık daha iyi hissediyordum. Evet, yaz tatilinin bitmesine de artık neredeyse 20-25 gün kaldı. Dedim ben de ne yapayım zaten yaz tatilimi gittim, tatilimi yaptım, döndüm.
Dedim boş boş oturmayayım. Zaten ödev yapacağım da yok. Ben de video çekeyim dedim. O zaman hazırsanız Internet Cafe Simulator 2 oyunumuzu oynayalım. Oyuna girdik. Öğretici görevleri takip ederek oyuna daha kısa sürede update olabilirsiniz. Merak etmeyin, sıkıcı ve uzun değiller. Evet. Oh. Neredeyiz? F12. Tamam. Yatak. Tamam. Karıcığım nasılsın? Karım, aynen karım işte. Şöyle. Heh. Çocuk yap, işe gönder. Ha, çocuk yap. Çünkü kötü bir ruh halinde, işe gönder, çalışmak istemiyor. E niye varsın evde? Şöyle buzdolabını da açalım. Bomboş. Neyse gidelim çalışmaya. Açtık kapıyı şöyle. Bakın. Bazen bu tarz şeyler olabiliyor. Reklam gibi. Bu tarz reklamları engellemek için mecburen interneti kapattım ben.
Teknolojiya.
Teknoloji.
Teknolojiya.
أشهد انها أشهد انها تكنولوجيا.
Teknolojiya. Teknolojiya.
Çünkü fazla reklam var oyunda, Google Play Games yaptığı için. Google Play yaptığı için çok fazla reklam var. Asansörün düğmesine basalım. Bekleyelim. Geliyor. Geldi. Bu ne biçim ses lan? Şöyle aşağı kata doğru inelim. Aynen. Bir de arkadaşlar ben videoları çektiğimde fazla ses çıkardığım için ve yani çoğu zaman olmasa da bağırdığım için evde yalnızken videoları çekiyorum ben. Yani o yüzden videoları çektiğimde evde yalnız oluyorum. Ve ailem de her zaman dışarıya gitmiyor. Yalnız bu ses telifli midir? Müziği sesi kısalım ya birazcık. Şu ayarları da en yükseğe getirelim. Devam et. O en yüksekte fazla kasıyor. Dediğim gibi özür dilerim. Optimizasyon ayarlarını yapamadım. O yüzden kusuruma bakmayın yani. Tamam, iyi. Şöyle. Map'i aç. Nerede? Biz şu an buradayız. Biz Bizim internet kafe aynen hemen şurada. Game Cafe. Hehe. Kapalı. Açıl. Ses olmadan da çok sıkıcı oldu ya. Aman telif yersek diyelim be. Sizden değerli mi? Telif yersek diyelim. Oğlum kulağım ağrıdı ya. Tamam. Şimdi paspas al ve kafeni temizle. Temizleyelim. Ne günde burası ya. Bakın. Bu tarz şeyler gelebiliyor o yüzden. Bu arada şeyi neydi onun ismi? Neydi onun ismi ya? Heh. Arkadaşlar, Google Play Games'i nasıl indireceğinizi öğrenmek istiyorsanız onu da bir sonraki videoda anlatacağım. Oğlum çok zor ya oyun. Ben normalde başka bir emülatörden oynayacaktım. Fakat artık piyasadaki emülatörlerin çoğunu güvenmiyorum. Çünkü arkadaşlar ben bundan bir yıl önce falan bir emülatör indirmiştim. Ve emülatör nedense benden Windows Defender'ı kapatmamı istiyordu.
İşte o yüzden işkillenmiştim o programdan. Ve o yüzden yıllarca bilgisayarıma emülatör indirmedim. Ki o zamanlar bende laptop vardı ve o laptopun RAM'i 3 GB'tı. O laptop bu arada hala bende. Fakat o laptopun şey sıkıntısı var. O laptop benim elimden düştü yere. Şu anda fazla ısınıyor. Gereksiz fazla ısınıyor. İçini açıp baktım. Bayağı bir anakartı falan çıkardım. Termal macunla falan baktım. İşlemcim yerinden oynamıştı ama hiçbir şey yok ama gereksiz ısınıyor. Belki de termal macundandır diye bıraktım bir kenara. Çünkü elimde termal macun yok. Bitti maalesef. <coughs> Hastayım. Gerçekten yazın hasta olmak çok büyük dert ya. Yazın hasta olmak büyük dert. Abi çok zor bu şekilde ya. Gerçekten. Google Play Games'te bir oyun oynamak çok zor bu emülatörde. Ama çok eğlenceli. Niye diye soracaksınız. Google Play Games sayesinde arkadaşlar girip Clash of Clans'ı çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ben Clash of Clans'ı da indirdim. Sırf Clash of Clans oynamak için bile indirebilirim yani. Çünkü abi çok güzel Google Play Games'in şey işte. Abi hem çok güzel emülatör hem de şey yani ne diyor, gücü açın anahtarı kullan. Hem de Google Play'deki oyunların %40'ını %50'sini oynayabiliyorsunuz yani. Tamam. Şimdi bilgisayarımızı açalım. Açalım. Windows ne Windows kurulu burada? Aynı benim bilgisayarım. <laughs> Benim bilgisayarım çok sessiz çalışıyordu. Ama power supply'imi değiştirdim. Çünkü eski power supply'imin girişi azdı. LED falan takamıyordum. O yüzden power supply'ı değiştirdim. Ha, açık yaptık. Kim gelecek? Şimdi bir tarayıcıya girelim. Oh, tamam. Buradan şeyler kiralayabiliyoruz. Hani bu kasa malzemeleri yok, burada değil. İnternetten alacağız ama Amazon'a mı giriyoruz? Ha, Zamazor. Oo arkadaşlar, Amazon'u Zamazor yapmışlar.
Puh, kara köpek seni.
Şimdi bütçemiz çok da fazla olmadığı için bir tane şöyle bir kasa, klima hiç gerek yok. Ne gerek var? Gerek yok. Gerek yok. Masa.
<coughs> Hastayım. Gerek yok. Klavye. Üzerine basabilecek bir şey olsun yeter.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Abi yani bir tek şunu sevmiyorum ya. Şu reklam olayı. Neyse. Ampule gerek yok oğlum. Monitör. Çok da şey ya bu olsun ya. Bunlar yüz buna şey oluyor. Güzel oluyor.
Değiştiririm o. Hard disk'i kaç?
Mouse çok da kalitesiz almayalım. Mouse çok da kalitesiz almayalım canım da. Şunu alalım. Mousepad'e gerek yok. Altına kitap koyarız. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Tamam. Evet. Tamam. Ödemeyi tamamla. Tamam. Geldi mi malzemelerimiz? Yok, henüz gelmemiş. Bu kim? Dilenciyle konuşmak için. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde BTC madencilik teçhizatını yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin evlat. Küfür ederdim. Yürü git lan. Ne para ödeyeceğim sana? Heh, geldi bizim o. Deve mi? Allah. Heh. Bu nedir? Mouse kocaman kutuda mı gönderildi ya? O ne lan? Daha burayı düzeltmedik ki oğlum. Kalsın orada, alırız şimdi mouse. Tamam. Bakın ya, delirtiyor beni bu arkadaşlar. Google Play Games'in bu şeyi. Reklam işi. Şuraya mı koysak? Yani buraya koyalım işte. Ay. Heh. Dur bir dakika, böyle değil. Sonuç ne? Direkt böyle mi koysak?
Böyle iyidir ya. Tamam. Bırak şu keşke yerleştirelim. Tamam, mis gibi. Şöyle, ay. Niye bayıldık lan?
Ne bileyim abi, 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 ne bileyim abi.
Oğlum eşyaları çal. Abi yorgunluk. Eşyaları çalacaklar. İyi, en azından sandalyeyi kurtardık. Oğlum eşyaları çalacaklar ya. Hadi koş oğlum koş. Hadi oğlum hadi, çalacaklar, eşyaları çalacaklar. Ama şu reklam işi gerçekten abartı olmuş bence ya. Google Play Games abartmışsınız birazcık buraları efendim. Ama onun dışında çok iyi bir emülatör Google Play Games. Bence kurulumu en kolay. Hem tüm oyunlar çok az yer kaplıyor. Hem de abicim çok iyi ya. Neredeyse Supercell'in tüm oyunları var abi emülatörde. Tabi Brawl Stars dışında. Oğlum neredeydi lan bizim internet kafe? Aç map aç. Heh, buldum. Şuradan dönmemiz lazım. Hey çekil seni. Heh. Çalmamışlar değil mi lan? Yok, çalmamışlar. İyi. Yorgunluğa falan dikkat edeceğiz aga. Al işte, yerleştiremiyoruz. Heh.
Aga ne biçim yer burası ya. Çekil lan, eşyalarımı mı çalacaksın? Mouse'umu ver. Heh, mouse. Ama yani delirtiyor beni bazen ya. Ne bileyim. Ayrıca Google Play Games gerçekten de iyi bir emülatör. Evet. Ama bazı oyunlarda bence Google Play Game gibi reklamlar abartılmış bence. Çok fazla reklam hem oyun keyfini de azaltıyor. İlla mecburen gidip şey yapacağız. İlla mecburen gidip internet çekeceğiz. O da belki birisi bize acil araması gerekiyor. O da bizim internetimiz olmuyor. Bence bu reklam işini birazcık azaltmaları gerekiyor. Falan. Ya biliyorum onlar da para kazanmak istiyor ama abartıyorlar bence. Sonuçta yani kanka sen para kazanacaksın evet ama oyun keyfi çok düşüyor yani. Ben Google Play Game gibi bir şirket kursam reklamı gerçekten de çok azaltırım. Tabi oyun yapımcıları da bu reklamlardan para kazanıyor. Eyvallah ama zaten oyunu satarak da para kazanabiliyorsun ya. Ekstra reklam bence artık açgözlülüğe giriyor. Kasayı nasıl onun içine koydunuz ya? Onun içinde monitör var zannettim. Şöyle. Ha. Tamam. Kasamızı da. Mis gibi. Allah Allah.
Nice.
Hemen internet kafemizi açalım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda hangi oyunu oynayalım? Söyleyin. Ben de oyunu indireyim. Oynayalım. Tabi ücretli oyunları çok da oynayamayacağım. Yani ücretli oyunları almaya param yok. GTA 5 aldıktan sonra para bitti vallahi bende. Hadi bakalım. İlk müşterimizin gelmesini bekleyelim. Dur dükkanı bir düzeltelim. Paspası. Şöyle.
Gel anam gel gel gel. Saati 100 lira, saati 100 lira internet kafe. GTA Vice City, San Andreas her o gel, o gel ablam gel gel. Geç otur geç. Geç otur, ne vereyim ablama, GTA 5 mi? Hemen ablam ne vereyim? Ablam bak, virüs mürüs indirme. Sonra takılıyor bilgisayarlar, biliyor musun? Ha, istekler. Onayla. Tamam. Ablam bak. Gözünü seveyim. Öyle çok da şey. Püs sana. İyi ki oraya buraya girmedik lan. Ha, mesaj mı geldi bize? Aa, paraya bak lan. 1477 mi? Çüş. O ablam niye kalktın ya, sevmedin mi? Ver ablam ver. Eyvallah. 20 dolar ne lan? Işık var mı ki? Varmış lan. Gel gel gel, saati 100 lira, saati 100 lira, saati 100 lira.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Gel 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 gel. Gel ablam gel, saati 100 lira, gel gel gel. Gel saati 100 lira, GTA 5 var, Vice City var, San Andreas var, gel gel gel. Abim gel bak, Donald Trump abim. Benziyor lan.
FBI, open up!
Aa benziyor lan harbiden. Aa ya. Yeminle gideceğim en sonunda. Korsan indireceğim ya şu reklamını kurtulmak için.
FBI, open up!
Abicim sen niye Donald Trump'a benziyorsun, affedersin? Ana adamlar oyuna Donald Trump'a eklemiş lan. Nasıl bunları şey yap? Aa müşteri gelmiş. Hoş geldiniz ablam abim artık neyse. Hemen açalım. Hemen istekler. Hadi ablam. Bak virüs mürüs indirme, sonra başkaları gelmiyor. Bak Vice City'de orada kod yaz, sana araba veriyor. Ne izliyorsun? Ha, YouTube mu izliyorsun? İzle abim izle. İzle ablam. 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 Instagram'ınızı alabilir miyim? Aa! Lan! Oğlum iyi ki bir çok şey yapma dedik ya. Lan kasa gidiyor. Ekran kartı hepsi yandı. Ya ablam ne yapıyorsun ya?
Ablam ne yapıyorsun ya? Bunun 10 MB RAM'i var. Girmişsin orada GTA 5 açmışsın. 10 MB RAM'i var lan bunun. Aa, SATA disk kullanıyor lan bu. Aha. Ah, ne yaptı? Seni ben. Ver. 30 lira da lan oğlum, döverim seni. Beyzbol sopam nerede lan benim? Ya oğlum, beyzbol sopasını ver. Ya. Neredesin lan? Kaçma lan. Kaçtı. Ah. Elektrikler kesildi. Ne bakıyorsun lan, sen hırsızsın değil mi? Öf. At. Geliyorlar, bozuyorlar bilgisayarları, sonra gidiyorlar, sonra Halil abi niye çalışmıyor bilgisayarlar? Çalışmaz lan tabi. Kaç dakika olmuş lan? Kaç dakika olmuş lan? Nereden görüyoruz? 21 dakika olmuş. Çüş. Beyler 21 dakika olmuş. Bir müşteri daha gelsin, sonra artık kapatalım videoyu çünkü bayağı bir uzadı. Bakar mısın, yerleri kirletiyorlar ya. Bu arada arkadaşlar bu serinin Ablam bir temizleyeydim, ne acele ettin. Dur açam bak, sen son müşterimizsin. <coughs> Sana geçireceğim ona göre. Saat 100 dolardan. Hadi bakayım. İyi para kazanırım ben bunu. Ablam kirletmeyin yerleri. Bak ben temizliyorum sonra ya. Öf. İzleme. Ne izliyorsun? Hangi sitelere gidiyorsun? Bak hackleme bankayı mankayı. Polis geliyor sonra. Tüm yerleri çöp ediyorlar ya. Bak içmiş sodasını buraya atmış orangutan. Ef. Sonra Halil abi dükkan niye pis? Pis alır lan tabi. Ef. Arkadaşlar burada videoyu uzatmak istemiyorum. Neden? Çünkü video uzattıktan sonra hem sizin izleme zevkiniz yani çok uzun olduğunda siz çok izleyemiyorsunuz onu. Vaktiniz olmuyor. Ben de montajlarken falan çok şey oluyor. O yüzden de videoları 30 dakikanın altında tutmaya çalışacağım artık.
Aha, bayıldık. Neyse ya. Bugünlük bu kadar olsun bence arkadaşlar. Oyun kaydedildi. Şöyle artık ana menü diyelim. Çıkış diyelim.
Nice.
Aynen. Çıkış. Çıkış. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. 23 dakika olmuş arkadaşlar. Ben daha bu videoyu editleyeceğim. Daha çok işim var benim. Bugünlük bu kadar olsun benden. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya tam 15 like gelirse bu serinin ikinci bölümünü çekeceğim. Ve eğer ki Garten of Banban'ın part 2'sini istiyorsanız yine yorumlara Garten of Banban part 2 istiyoruz diye yazın. Ben de yapayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.